Herkese merhabalar. İpekçim, biz klinikte en çok hangi dolgu işlemini yapıyoruz?
Tabii ki dudak dolgusu.
Tabii ki de dudak dolgusu yapıyoruz. Dolgu işlemlerinin içerisinde en sık yaptığımız uygulama dudak dolgusu.
Evet.
Peki, özellikle hayatının ilk dudak dolgusunu yaptırmak için başvuran hastalar ağız birliği etmişlercesine neredeyse ne derler hep?
Çok doğal olsun ama bir o kadar da belli olsun.
Yapıldığı anlaşılsın.
Evet, kesinlikle.
<laughs> Aynen. Gerçekten de biz bunu duymaya çok alışkınız. Aman hocam çok doğal bir dudak olsun ama eşim veya işte kız arkadaşlarım da biraz da anlasın yüzümdeki değişikliği.
Evet.
Peki biz bunu elde etmek için nasıl bir yol izliyoruz? Benim önerim genellikle hastalara şu olur. Dudak dolguları genellikle dolgular bilirsiniz 1 mililitredir. Ve ben 1 mililitrelik dolguyu çok nadiren tek seansta yaparım, değil mi? Hep ne yapıyorsunuz?
Evet.
Hastaların adını yazarak,
Kesinlikle. Bir kısmını kontrole ayırırız.
tarihini yazarak tekrar o hastaya kullanılmak üzere biz touch-up için, yani yeniden kontrolde yapmak üzere hastaların ismini o dolguları buzdolabında saklıyoruz. Ve ben genellikle 0.6-0.7 mililitre gibi bir dolguyu ilk seansta yapıyorum. Bunu yapmadaki esas amacım aslında biraz yumuşak bir geçiş sağlamak.
Evet.
Yani bir anda onları çok volümlendirmeden dudaklarını, o çünkü öyle olunca garipseniyor da hani bir anda.
Evet, biraz da göz alışması için.
Aynen öyle, tam olarak doğru kelime bu. Gözleri de alışsın. Hem kendi gözleri hem de etraflarındaki yakın çevrelerindeki insanların da gözleri o dudaklı görüntüye alışsın diye peyderpey yavaş yavaş eklemeyi uygun buluyorum.
Evet.
Genellikle de bir biliyorsun dudak dolgusundan sonra ödemli bir periyot oluyor. Bir 3-5 gün kadar.
Evet.
O ödem geriledikten sonra ben de 10 ila 14 gün arasında kontrole çağırıyorum hastalarımı ve kontrole geldiklerinde ödemleri de geçmiş, dudaklarına da alışmış oluyorlar ve genellikle de kendileri talep ediyorlar. Evet, ben o kalan 0,3-0,4 cc'de dudağıma eklensin istiyorum diyorlar ve ben de ekliyorum. Bu şekilde ilerlemeyi öneriyorum. Değişik teknikler var dudak dolgusunda. Kanül kullanıyorum, iğne kullanıyorum.
Evet.
İşte bazen Russian lips gibi biraz daha frapan, biraz daha dışa dönük, seksist dudaklar yapmak istiyoruz. Bazen daha böyle baby lip, daha doğal dudak yapısına uygun dudaklar yapmayı tercih ediyoruz. Bunu sohbette planlarken, işlemi planlarken hastayla beraber karar veriyoruz aslında nasıl bir dudak istediğimize. Ama benim bu konuda böyle çok meşhur kült laflarım var. Bu konuda da hep ne söylerim? Dudak dolgusu kime çok yakışır derim İpek.
Kesinlikle asıl dudağı olan kişilere.
Evet, <laughs> hep öyle derim.
Evet.
Dudak dolgusu zaten dudağı olan, yani dudağı çok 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 ince olmayan insanlara tabii ki de daha çok çok yakışıyor.
Çok yakışıyor.
Burada dudaklarınız eğer çok inceyse, çok içe dönük, böyle martı kanadı gibi, M gibi, çizgi gibi ise tabii ki de demoralize olmayınız ama şunu da biliniz. Ben hep hastalarıma bu şekilde söylerim. 1 mililitrelik dolguyla, hayatının ilk dudak dolgusu uygulamasıyla hayallerdeki dudağa erişmek bu tarz ince dudaklarda çok mümkün değil. Sabırla belki 4-6 ayda bir veya işte herkeste de dolgunun kullanım süresi de değişken ama tamamen erimesini beklemeden yeniden 1 mililitre daha, sonra tekrar yeniden belki ikinci, üçüncü dudak dolgusundan sonra çok ince dudağa sahip insanlar, değil mi? Daha göz alıcı dudaklara sahip olabiliyorlar.
Kesinlikle.
Dudak dolgusu mevzusu anlat anlat bitmez. Biz bugün sadece size hem doğal hem de bakıldığında yüzü bütünleyen çok keyifli bir değişikliğin de fark edilebildiği dudak dolgularının mümkün olduğunu, hayal olmadığını söylemek istedik. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.